Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Magnus Smith, Würzburger ve Sibirya tuzaklarını göstereceğim. İlk önce Magnus'la başlayalım. E4, C5, Sicilya oyunu, at F3, D6, D4, C'deki piyon D4'e, at D4, at F6, at C3, at C6, fil C4. Arkadaşlar burada yapılmaması gereken bir hamle var. G6. Siyah G6 oynadığını düşünelim. Burada arkadaşlar beyaz direkt ata saldırıyor siyahın. Piyonla kırıyoruz. Burada beyazın çok güzel hamlesi var. O da E5. E5'ten sonra atı G4'e gelmeyi düşünebilirsiniz. Ancak ileriye piyon sürdüğünde fille yersek fille yiyor, piyonla yiyoruz. O zaman at boşta kalıyor. Yani atımızı kaybediyoruz. Onun yerine şöyle bir hamle var. Bunu yapabilir. Ancak bunu yaptığında direkt zaten tasarlanan tuzağımıza düşüyor siyah. Burada arkadaşlar şöyle çok güzel bir hamle var. Fil F7. Bu noktada arkadaşlar doğal olarak şah D7'ye kaçamaz. Fili yemek zorunda. Fili yediğinde arkadaşlar vezirini kaybediyor siyah. Şimdi Würzburger açılışına gidelim. Geriye alalım. Yine E4. Bu sefer E5 gelsin. Burada at C3 çıkalım. At F6, F4, D5, F'deki piyon E5'e, at E4, D3, vezir H4. Şu anda arkadaşlar oyunda siyah üstünmüş gibi görünüyor. Hatta çok üstün gibi görünüyor. Ancak ileride çok farklı şeyler olacak. Burada yani buraya E2'ye kaçamaz şah. Direkt mat olur. Vezir F2'ye gelir. Burada G3 oynuyor beyaz. O zaman siyah at G3'e geliyor. Burada beyaz at veziri tehdit ediyor at F3 ile. Veziri H5'e kaçıyoruz. Burada at D5 geliyor. At D5'in amacı arkadaşlar C7'ye oynamak. Yani kale şah yapmak.
Burada fil G4 geliyoruz arkadaşlar. Yani eğer biz burada kaleyi yemeye çalışırsak arkadaşlar zaten mantıksız olacak. Çünkü burada da kale kaybedeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan sonra at F4 geliyor beyaz. Vezirimizi tehdit ediyor tekrar. Burada fil F3'e geliyor. Kale ve veziri tehdit ediyor. At H5'e geliyor. Ve fil veziri yiyor. Burada arkadaşlar piyon H3 geliyor. Şimdi bu noktada fil F2'ye geliyor. Beleşçilik yapmaya çalışıyor burada arkadaşlar. Burada tabii fili kıstırmak çok kolay. O da nasıl? B3 oynayarak arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar siyah hangi hamleyi yaparsa yapsın burada. Şahı D2'ye getirip direkt fili alabiliyoruz. Ya da fil herhangi bir piyonu alır. Fil piyon değişimi yaparız. O zaman bir fil üstün kalıyoruz arkadaşlar. Şimdi Sibirya tuzağına geçelim arkadaşlar. Yine E4, Sicilya oyunu D5, D4. Buradaki piyonu kırıyoruz. C3, D'deki piyon C3'e, at C3, piyon fedası yaptı beyaz oyun başında. At C6, at F3, E6, fil C4, vezir C7. Siyah güzel bir oyuna hazırlanıyor arkadaşlar. Beyaz rok yapıyor. At F6, vezir E2. Bunun sonucunda gelişecek hamleler çok müthiş arkadaşlar. Oyunlarda kullanabilirsiniz bunu. At G4. Böyle boş bir hamleymiş gibi görünüyor at G4. Ama aslında çok sağlam bir hamle. Aslında beyaz vezirin yeri yanlış. Burada H3 geliyor. Ancak H3 geldiğinde arkadaşlar bizim müthiş hamlemiz başlıyor burada. O da at D4. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar beyaz at olmasaydı zaten vezir bu durumda gelip H2'ye gelip mat yapacaktı. Biz de beyaz atı çekmesi ya da veziri vermesi arasında tercih bıraktık. Eğer atla yerse vezirimiz H2'ye gelip mat yapıyor direkt. Ya da geriye alalım. Ya da vezirini verecek arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.